Son haftalarda Odessa'da sadece limanlar değil, mağazalar, hastaneler ve okullar dahil olmak üzere yerleşim alanları vuruldu. Birçok bölge sakini Rusya'nın Ukrayna'nın ihracatını, özellikle de dünya gıda arzının önemli bir bölümünü Karadeniz'den geçirmesini sağlayan tahıl anlaşmasından çekilmesinin kendilerini savunmasız bıraktığını ve limanları hedef haline getirdiğini düşünüyor.
Допустим, я знаю точно, что у нас в городе людей сложилось такое мнение, что нас, конечно, защищала зерновая сделка.
Kentimizde insanların tahıl anlaşmasıyla korunduklarını düşündüklerini biliyorum. Bu doğru. Ben de aynı görüşteyim.
Это, это правда.
Ailem de aynı görüşte.
Bazıları ise son saldırılarla anlaşma arasında bir ilişki olmayabileceğini, zira anlaşmanın yürürlükte olduğu yıl boyunca saldırıların zaten devam ettiğini söylüyor. Artık Karadeniz'de alışılagelmiş kargo gemisi kuyrukları yok. Ancak yetkililer gıda ürünlerinin aynı hızda olmasa da hala hareket halinde olduğunu, bununla birlikte halkın bunun ağır sonuçlarını çekmeye başladığını söylüyor.
Треба експортувати. Це проблема не тільки України, що українські фермери повинні продавати свої, свою продукцію та отримувати гроші, щоб
Bu sadece Ukrayna için bir sorun değil çünkü çiftçilerimizin ürünlerini satmaları ve gelecek yılın hasadını ekmek için paralarını almaları gerekiyor. Ayrıca bu dünya için de bir sorun. Gıda eksikliği nedeniyle tüm tarım ürünleri için fiyatlar hızla artıyor.
Ukrayna Savaşı başladığında küresel gıda fiyatları yüzde yirmiye varan oranlarda yükselmiş, ancak tahıl anlaşmasının yürürlüğe girmesinin ardından tekrar düşüşe geçmişti. Fiyatlar şimdiden yeniden yükselişe geçti. Dünya Gıda Programı, Orta Doğu ve Afrika'daki yoksul insanları beslemek için kullandığı buğdayın yarısından fazlası için Ukrayna'ya güveniyor. Ukraynalı yetkililer savaş öncesi yıllardaki ihracatın yaklaşık üçte birini yapabildiklerini, ancak bunun tarım sektörünü geliştirmek ve liman kentlerini canlı tutmak için yeterli olmadığını belirtiyor.
Сейчас очень жарко, а были дожди, то есть как бы вся, все благоприятные условия для того, чтобы мы вырастили хороший урожай.
Yağmur yağdı ve iyi bir hasat için tüm koşullar sağlandı. Ne yazık ki böyle savaş koşullarında hasat için mutluyuz ama keşke barışçı bir zamanda yaşamlara, limanlara ve insanlarımıza yönelik tehditler olmadan bu tahılı satabileceğimiz bir zamanda olsaydı.
Но, к сожалению, конечно, в такую, в таких условиях войны мы радуемся этому, но хотелось бы, чтобы это было мирное время.
Bu yıl gelirlerin düşmesi, kısıtlı elektrik tedariki ve tahıl anlaşmasının sona ermesinden bu yana yoğunlaşmış gibi görünen saldırılarla birlikte Ukrayna'nın liman kentlerinde önümüzdeki kışın daha zor geçmesi bekleniyor. Pınar Sayar Kızılçalı, V O A Türkçe.